Herkese merhaba. Bugün biraz farklı bir video çekeceğim. Bugün son bir 15 günde falan bayağı bir kitap bitirdim ben. Uzun zamandır bu kadar sık kitap okumuyordum. Yani bu kadar seri bir biçimde kitap okumuyordum. Diyebilirim ki ben okuduğum kitapların yani %50'sini 60'ını falan böyle 17-18 yaşıma gelene kadar okudum diyebilirim. Sonrasında da tabii ki okudum ama yoğun okuduğum dönem o yaşıma gelene kadardı. Sonrasında o kadar yoğun okumadım, neden bilmiyorum. İşte üniversitemin ağır olması, sonrasında bilmiyorum yani bahane üretmesi çok kolay bu konuda. Uzun zamandır evde olmama rağmen yine çok fazla okuyamıyordum. Umarım dışarıdan çok ses gelmiyordur, inşaat var çünkü. Ama son 15 günde tekrar çok motivasyonumu buldum. Nasıl oldu bilmiyorum ve güzel kitap okumaya başladım. Ve okuduğum kitapları sizlere gösterip spoiler vermeden de haklarında bir şeyler söylemeyi umuyorum. En son bitirdiğim kitaptan en önce doğru gidelim. George Orwell'in 1984 isimli kitabı. Bunu daha biraz önce bitirdim. 1-2 saat önce bitirdim. Daha önce Hayvan Çiftliği'nde okumuştum zaten George Orwell'in. Bu 1984'de çok duyuyordum. Almak istediğim kitaplar arasındaydı. Geçenlerde bir kitap alışverişi yaparken aldım bunu da. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Goodreads'i belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Goodreads okuduğunuz kitapları ekleyebileceğiniz, okuma oranınızı falan güncelleyebileceğiniz, okumak istediğiniz kitapları ekleyebileceğiniz ve okuduktan sonra kitaplar hakkında yorum yapabileceğiniz, onlara yıldız verebileceğiniz bir nevi kitapların IMDb'si gibi bir uygulama. Goodreads'ten isterseniz beni bulup ekleyebilirsiniz Buket Delibaş ismiyle. Orada okuduğum, okumak istediğim ve kitaplığımda bulunan kitapları da görebilirsiniz. Kitaplığımda bulunan şu an okumadığım 50 kadar kitap var. Hepsi benim kitabım değil. Eşimle birlikte birleştirdiğimiz için kitaplığımızı benim alıp okumadığımdan çok daha fazla kitabımız var. Yani kitabım var şu an. O yüzden hem bir yandan kitap alıyorum ama bir yandan da elimizdeki olan kitapları da okumaya devam ediyorum. O Goodreads'te 5 yıldız verdiğim kitaplardan birisi. Gerçekten güzel bir kitap. Bir ütopyayı anlatıyor. İşte 1984 yılında geçen bir parti himayesinde çarpıtılmış bir sosyalist düzende yaşayan insanların baskısını, yaşadıklarını falan anlatıyor. Baya güzel bir kitaptı. Beğendim. Tavsiye ederim. Sonrasında Virginia Woolf Deniz Feneri. Virginia Woolf da çok uzun süredir duyduğum, feminist romanlarıyla ünlü falan diye duyduğum bir yazardı. Ben Kidega'dan bu biraz önce bahsettiğim kitabı da bunu da Kidega'dan aldım. Enpara üzerinden aldım. Ve Enpara üzerinde 75 lira üzeri alışverişte bir kitap hediyeydi. Bir 20 tane 30 tane kitap var. İçinden seçebiliyorsunuz hangi kitap hediye istediğiniz. Ben de bunu seçtim. Açıkçası bu kitabı ben çok fazla sevemedim.
Bir editörlüğü çok iyi değildi kitabın. Kitapta yazım yanlışları, onun dışında bazı yerlerde işte Mrs. Ramsay, Mr. Ramsay bayağı karıştırmışlardı. Yani Mr. Ramsay yazılacağı yerde Mrs. Ramsay yazılmıştı. Bazı kelimeler birleşik yazılmıştı falan. Yazım yanlışları falan vardı benim ki ben çok fazla dikkat etmem yani. Kitap okumaya dalmışsam, o sırada kitabı dalıp gitmişsem gözümden kaçabilir bu tarz şeyler. Sonradan ikinci okuduğumda falan daha dikkatli okuduğumda fark ederim. Ama yani o kadar bariz hatalar vardı ki yani normalde bir metin okuduğumda tabii ki yazım yanlışlarını veya birinin yorumunu okuduğumda falan çok fark ediyorum. Bu yazım yanlışları işte D'ler, D'ların yanlış ayrılması falan değil. Onlar tamamen anlam değiştiriyor zaten. Onu fark etmemeniz mümkün değil ama hani çok rahat otomatik düzeltmelerle düzeltilebilecekler. İşte yok artık yazarken yokla artın birleşik yazılması, noktadan sonra boşluk bırakılması falan gibi editoryal hatalar. Onun dışında kitabın da ya böyle bir zaten yarısına kadarı falan, nereye kadar da bilmiyorum. Böyle bir 12 saati falan anlatıyor. Çok fazla karakter var. Tamam, güzel bir şey. Karakterleri dinliyorsunuz, anlıyorsunuz falan. Ama yani bilmiyorum, çok bir yere varmadı. Ya gerçi yazıldığı dönemle kıyaslamak gerekiyor ama yazıldığı dönemle kıyaslayınca da çok fazla feministliğin öne çıkarıldığı, evet bir kadın karakterler var ve bu kadın karakterler bir şekilde var olmaya çalışıyorlar. Ama bilmiyorum. Ben çok sevmedim. 3 yıldızdır benim için bu kitap. Daha sonra Montaigne Denemeler. Bu kitap bende çok çok uzun zamandır vardı. Çok uzun zamandır okumak istediğim bir kitaptı. Bendeki baskısı parçalandı. Ben kitaplarımı sahaftan almayı çok seviyorum. Özellikle eski dünya klasiklerini. Zaten sahaflarda çok daha ucuza bulabiliyorken, basımları varken hem de kaliteli basımlar, hani kötü basım evlerinden değil de güzel basım evlerinden bulabiliyorken yenisini almayı hani çok gerekli bulmuyorum açıkçası. Ama bendeki denemeler paramparça oldu. Bütün sayfaları falan şey gitti. Onu bir gün tamir edip okuyacağım, tamir edip okuyacağım falan derken öyle kaldı hala. Diğer taraftaki kitaplıkta duruyor. Bu kitapta eşimin kitaplarından gelen kitaplardan. Zaten birkaç kitabımız çiftlendi bizim. Bunu okudum, bitirdim. Yani bu kitabı çok beğendim. 5 yıldızdır benim için. 1400'lerde yanlış hatırlamıyorsam veya 1500'lerde yaşayan birisi Montaigne ve anlattığı şeyler şu an 2010'lar, 2020'lerde, hatta <laughs> 2020'deyiz. 2020'lerde hala geçerli olan şeyler. Yani düşünceleri falan, ya bazı tabii ki geçersiz olan kısımları var ama yani düşünceleri çok modern hayatta da bizim hala düşündüğümüz, hala cevap aramadığımız sorulara cevap arıyor kendi kendine. Çok beğendim. Tavsiye ederim. Sonra kitap Emile Zola Nana. Emile Zola benim gerçekten sevdiğim romancılardandır. Biraz hüzünlü kitapları. Yani şu an ben Emile Zola'nın hangi kitaplarını okudum?
Germinal okudum. En sevdiğim kitaplardan biridir. Meyhane okudum. Terasa Rakı'nı okudum. Bir aşk hikayesi mi? Öyle bir kitabı vardı. Evet, bir aşk hikayesiymiş. O da diğer kitaplığımda, ona baktım geldim. Onları okudum. Nana da uzun zamandır okumak istediğim kitaplardan biriydi. Bunu bir sahaftan buldum, aldım gene. Bayağı eski bir basım. Hatta içinde Meltem Koç Eylül 2009 Antalya yazmış. Alan insan muhtemelen. Görsel yayınlar. Bu kitap da güzeldi. Ya Emile Zola'nın birazcık Fransa'nın böyle 1800'lerde yanlış hatırlamıyorsam tarihi, böyle yaşadığı alt sınıf ve üst sınıfın yaşadığı sıkıntılar mı diyeyim, böyle değişik şeyleri anlatıyor. Meyhane de öyleydi. Yani mutlu okuduktan sonra çok mutlu <laughs> hissetmiyorsunuz kitabı ama güzel bir kitap, anlatımı güzel bir kitap. Sevdim. 4 yıldız veririm ama 5 yıldız değildir benim için. Belki şeyden de kaynaklanıyor olabilir. Baskı kalitesinden, çünkü baskı kalitesi de çok iyi değildi ve sanırım çevirisi de çok çok iyi değildi. Daha iyi bir çeviriyle okusam belki daha çok sevebilirdim. Ama güzel bir kitaptı gene. Okuduğum için memnunum. Daha sonra göstereceğim şu 3 kitap da John Steinbeck. John Steinbeck Gazap Üzümleri. Bu kitabı ben çok çok uzun zamandır almak istiyordum. Bir türlü elime geçmemiş. Dediğim gibi ben bu tarz kitapları sahaftan almayı sevdiğim için sahaflarda o sırada hani gittiğimde sık giderdim Antalya'dayken. Gittiğimde hangi kitapları bulabiliyorsam okumak istediğim klasiklerden onları alıyordum. Ama bu John Steinbeck Gazap Üzümleri bir türlü denk düşmedi mi veya benim o sırada dikkatimi çekmedi bilmiyorum. Alamamıştım. Bu da eşimin kütüphanesinden bir kitap. O getirince ben dedim bunu okumak istiyorum zaten, okuyayım. Zaten saman kağıt falan eski bir kitap. Bunu ben son 15 gün içerisinde bitirdim ama yani başlayalı kaç ay oldu bilmiyorum. Belki 2019 sonunda bile başlamış olabilirim. Kaç aydır elimde bu kitap. John Steinbeck de benim gerçekten sevdiğim yazarlardan biridir. En ünlü romanı Fareler ve İnsanlar zaten biliyorsunuzdur. Onun dışında burada ne var mesela? Fareler ve İnsanları da ikilemişiz. Tatlı Perşembe, Yukarı Mahalle ve İnci diye romanları varmış bende. Onları okumuştum. Bunu da öyle başlamıştım dediğim gibi, çok az okumuştum. Yani çeyreğini falan okumuştum. Bu son 15 günde bitirdim bu kitabı da. Amerika'daki işçi sınıfının işte bu makineleşmeyle, kapitalist düzenin gelmesiyle beraber yaşadıkları sıkıntıları, yaşadıkları göçebe hayatı falan anlatan bir roman. Yani güzel bir roman. Gene Emile Zola'nın bu nasıl diyeyim pesimistliği, karamsarlığı bu roman Steinbeck'te de var kesinlikle. Bir karamsarlık, bir yaşadıkları muhtemelen şeylerden ötürü tabii ki hani yaşadıkları şeyleri anlatıyorlar veya gözlemledikleri şeyleri üzerinden kurguluyorlar romanlarını. Ama güzel bir romandı. Buna kaç puan verdim hatırlamıyorum. 4 ya da 5. Öyle bir puan vermişimdir.
Daha sonra da bu iki ince, şöyle, bu iki ince kitabı okudum. Steinbeck'in yine Al Midilli ve Ay Battı kitapları. Bu Al Midilli nasıl spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum da bir çiftlik hayatı yaşayan bir grubun daha çok bir çocuğun bakış açısından anlatıyor. Yaşadıklarını nasıl anlatacağımı bilemedim. Yani kısa bir romandı zaten. O yüzden tam olarak spoiler vermeden nasıl anlatacağımı bilemedim. Arkasında da çok yazamamışlar zaten. Daha çok işte yazdığı kitapları falan <laughs> yazmışlar daha çok. Yani okunabilir bir kitaptı. Olmazsa olmaz değil ama elimizde varken bu kitap da muhtemelen... Ha yok, bunu ben almışım. Bunu ben sahafta Steinbeck görünce almışım. Bu kitap da Ay Battı. Bu eşimin kitapları arasından gelen bir kitap. Bu kitap İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların Norveç'i işgal etmesinin ardından Norveç halkının orada küçük bir köyde, kasabada halkın davranışlarını, boyun eğmemeye çalışmalarını falan anlatan bir kitap. Bu şuna göre daha güzel bir kitaptı. Yani bu da gene insanların hani baskı altında neler yapabileceğini değil de nasıl düşündüklerini falan anlatan bir kitaptı. Güzel bir kitaptı. Bunu da beğendim. Dediğim gibi okuduklarım benim bu kadardı. Bu kitapları son 15 günde okuduğuma inanamıyorum. Çok uzun zamandır bu kadar böyle bir maraton gibi kitap okumuyordum. Evde oldum ve zamanım çok olduğu için aslında yapacağım bir sürü iş var. Tezimi yazmam gerekiyor. Yapılacak başka bir sürü şey var belki ama veya hiçbir şey yapmasam bile oturup ne bileyim Survivor falan izlediğim dönemler oldu. Çok uzun <laughs> sürmese de Allah'tan. Hatta bir ara Doya Doya Moda falan açıp izlemeye başlamıştım böyle. Bir 3-5 bölüm bayağı takip ettim. Ama <laughs> ya o da sanırım insanın bir dönem boşalmasını sağlıyor. İyi geliyor belki de, bilmiyorum. Ama şu an çok daha iyi bir yerdeyim. Balkonumla ilgileniyorum. Balkonumu çok güzel, daha güzel içinde oturulabilir hale getirdim. Daha da yapacağım inşallah. Alıyorum kitabımı, çıkıyorum balkona, oturuyorum minderimin üzerine. Açıyorum kitabımı, okuyorum. Çok çok iyi geliyor bana. Siz de umarım, ya bir de insan hani hep okumaya tekrar başlayacağım, okuyacağım, okuyacağım, bir sürü kitap var, şunları yapacağım, bunları yapacağım diyorsunuz ama elinize alıp okumadan başlamıyorsunuz. Şu an ben okudukça okudukça gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Geçen gün Gizem böyle bir video paylaşmıştı. Linkini aşağıya bırakırım. Motivasyonunuz bir işi yapmaya başladığınızda daha da yükseliyor. O yüzden bir işi yapmaya başlayıp Sonrasında nasıl hissettiğinize bakabilirsiniz. Gerçekten de çok işe yarıyor. Bu arkamda gördüğünüz kitaplardan okuyacağım bir sürü kitap var. Dediğim gibi 50 tane kitap var şu an okumadığım. Gerçi biraz azalmıştır bunları okuduktan sonra. Bundan sonra ne okuyacağımı bilmiyorum tam olarak. Şimdi yani yeni kitaba şimdi başlayacağım muhtemelen. Samuel Beckett'lar var. Gene eşimin kitapları arasında gelen. Onlara başlayabilirim. Ya da en son işte Ütopyaları, biraz bilim kurgu falan gibiydi 1984 okuduktan sonra Otopsinin Galaksi Rehberini almıştım ben. Burada <laughs> tam şurada duruyor kitap. Beşi bir yerde olarak. Onu mu okusam diye aklımdan geçiyor. Ona da başlayabilirim. Emin değilim. Bu video benim kanalımda görmeye alışık olmadığınız türden bir video. Bu nedenle eğer beğendiyseniz veya beğenmediyseniz de bunu mutlaka belirtin. Eğer ya like veya dislike atın veya yorum yazın. Bir şekilde bana belirtin ki bu video izlenecek mi, izlenmeyecek mi? Aslında hani çok izlenip izlenmemesi önemli, çok umurumda değil o kadar ama hani hiç kimse izlemiyorsa da <laughs> bu setup'ı kurup bu videoyu çekip sonra editini yapıp sonra da yayınlamakla falan uğraşmaya gerek yok. Hani ama beğenen bir kitle olacaksa, çok büyük olmasa bile en azından bir kitle varsa çekmeye devam edebilirim böyle. Bir 15 günde veya bir ayda üstüne konuşabileceğim kadar kitap olduktan sonra o kitaplar hakkında konuşabilirim. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.